Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar General Kappa'yı gördük. Bir de General Kappa keseceğiz. Kesmeye çalışacağız diyelim. Keseriz herhalde diye düşünüyorum. Triton'u kestiğimize göre Kappa'yı da keseriz. Şurada tam karşıda. Şuradan ineceğiz aşağıya. General Kappa buradaymış. Şurada bir iniş yapalım. Attan. Şurada tipine bakalım. General Kappa'nın tipi de böyle enteresan bir şey. Şöyle bir önce etrafı biraz temizleyelim. Kappa'yla solo kalalım. Ha, şu, şu elinde bir şeyler olan şu uzun boylu zıbıdı General Kappa. Ata bindik. General Kappa'ya vur. O General Kappa'nın canı bak. Çok çabuk azalmış. General Kappa Triton kadar güçlü değil demek ki ya. Şunları yeniden yakalım. Ata binelim. General Kappa'yı öldürdük. Sert bir boss'a benziyordu ama Triton buranın en kralı Triton'muş demek. General Kappa'nın da içinden geçtik arkadaşlar. Karanlığın sandığını alalım önce bir. Karanlığın sandığını aldık. Önemlisi o. Karanlığın sandığı alalım da açılın, yol verin. Heh. Ne bileyim, kedi gibi ölürken ses çıkarıyor bunlar. Niye ya? Bunları yeniden toplayalım, toplayabildiğimizi. Yedirebildiğimizi de yedirelim gene nesimize. Bu neymiş? Şu kara büyü sure altı beş. Yediririz onu da, yedirdik. Tanrıçanın gözyaşını atacak. Bunu da yedirelim. <laughs> Onu da yedirdik. kırk tane karanlığın sandığımız oldu. kırk adet. Bayağı karanlık sandığımız birikti ya. Karanlığın sandıklarını da açalım, neler çıkacak merak ediyorum. Karanlığın sandığın içinde neler olabiliyormuş onları da bir ara okuyacağım.
Kaç dakika olmuş? on sekiz saat on altı dakika. General Kappa'yı da hallettik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. General Kappa da çerez oldu.